Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben yola çıkarken sizlere yepyeni bir otomobil serüvenine davet ediyorum. Bugün otomobil dünyasının heyecan verici tarihine bir yolculuk yapacağız. Hazır mısınız? O zaman yola çıkarken otomobil marka ve modellerinin heyecanlı tarihleri başlıklı bu videoya başlayalım. Ancak önce lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu bana destek olmanın harika bir yolu.
İlk videomuz efsanevi yol tutuşuyla sürücüleri kendisine tutkuyla bağlayan Ford Focus. Ford Focus, otomobil dünyasında yenilikçi tasarımı, üstün performansı ve sürüş keyfiyle tanınan Ford'un ikonik modellerinden biridir. Bu efsanevi otomobilin tarihçesi, otomotiv tutkunlarını büyüleyen bir hikayeye sahiptir. Ford Focus'un serüveni, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ilk nesliyle başladı. Yenilikçi tasarımı, göz alıcı aerodinamik çizgileri ve geniş iç mekanıyla dikkat çeken bu model, sürüş keyfini ve performansı bir araya getirerek otomobil dünyasında çığır açtı. İlk nesil, hem kompakt hem de çok yönlü olmasıyla geniş bir hayran kitlesi kazandı. İkinci nesil Ford Focus, iki bin beş yılında piyasaya sürülerek mükemmelliğe doğru bir evrimi başlattı. Yeniden tasarlanan dış görünümü, geliştirilmiş sürüş dinamikleri ve daha fazla teknolojik özellikleriyle otomobil severleri etkiledi. İkinci nesil, sportif ve modern bir duruşuyla otomobil tutkunlarını kendine çekti.
Üçüncü nesil Ford Focus, iki bin on bir yılında piyasaya sürülerek teknoloji ve konforu bir araya getirdi. Yeniden tasarlanan iç mekanı, güçlü motor seçenekleri ve gelişmiş sürüş destek sistemleriyle otomobil kullanımını bir üst seviyeye taşıdı. Bu dönemde, Ford Focus, kompakt otomobil segmentindeki liderliğini sağlamlaştırdı. Dördüncü nesil Ford Focus, iki bin on dokuz yılında tanıtılarak modern tasarım anlayışını ve ileri teknolojiyi bir araya getirdi. Bu model, güçlü performansı, yakıt verimliliği ve zengin donanım seçenekleriyle otomobil tutkunlarının beklentilerini karşılamayı sürdürüyor. Ford Focus, otomotiv dünyasında kalitesini ve yenilikçiliğini koruyarak geleceğe doğru emin adımlarla ilerliyor. Ford Focus'un tarihçesi, kompakt otomobil segmentindeki öncü rolünü sürdürerek otomobil tutkunlarının kalbinde özel bir yer edindi. Yıllar içindeki evrimi, Ford'un mükemmeliyet yolculuğunu ve otomobil tutkunlarını sürekli olarak heyecanlandıran bir başarı hikayesini temsil ediyor. Evet arkadaşlar, otomobil marka ve modellerinin heyecanlı tarihleri serüvenimizin sonuna geldik. Umarım bu kısa yolculuk, otomobil tutkunuzda yeni bir heyecan uyandırmıştır. Unutmayın, bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Sizler de Focus ile ilgili deneyim ve tecrübelerinizi aşağıda yorum kısmında paylaşarak deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.